Selam arkadaşlar, ben Alim. Yepyeni videoda karşınızdayım arkadaşlar. Bu videoda başlıkta da gördüğünüz gibi sonoyuncu Titanium'dayız ve bu sefer kimin ihale deposunu patlatıyoruz? Ortağımın ihale deposunu patlatıyoruz. En böyle hoşuma gidecek, merak edeceğim en güzel ihale deposu patlatma videosuyla karşınızdayım benim için tabii. Neden arkadaşlar? Patlattığım ihale deposundaki her para kuruşu kuruşuna bana geçebilir. Zaten hesaptayım. Ve ortağım bir yandan da bütün parasına çökebilirim. O yüzden çok mutluyum. Bundan öncesinde kendi ihale depomu, işte çiftçi artı ihale, takipçimin ihalesini falan patlattım ama bunun kadar hiçbir şeyden zevk almadım. Çünkü bunun her kuruşunu çalabilirim. Yani çalabilirim diyebilirim. Yani araklayabilirim yani, ortağım sonuçta. Bir de şöyle bir şey var. Ben ortağımı da burası arkadaşlar bildiğiniz gibi ortağım da burada kasılıyor tek başına. Şu sıralar biraz boş burası zaten, hani girebilirsin falan dedim. Bir gün iki günde falan bu itemleri bastı diye biliyorum. Tabii daha öncesinde de ya bilmiyorum, tam bilmiyorum şimdi. Videodan önce sormadım yani merakı kaçmasın diye. Çünkü videodan önce bir şey bilince videoda da böyle meraklı olamıyorum yani. O yüzden pek sormadım. Ortağım arkadaşlar bu XP yerini aldım. Burayı da soracak arkadaşlar illa oluyor. Söyleyeyim şimdiden, sonra bir daha hatırlatırım zaten gerekirse. Buraya arkadaşlar oyunda bir kinasla veya spawnlarmıyoruz. Siz bana böyle destek vermek için katılan arkadaşlara ben de teşekkür babında buraya ekliyorum. Katıl butonuna tıklayarak zaten bunu görebilirsiniz. Şöyle bir şey var. Ortağım katıl almadı ama burada bütün parasına da çökerim yani. Benim de böyle bir hakkım var. Neyse uzatmadan ilk önce bir bakalım şöyle 2M parası var. Ben şöyle bir home neydi bunun home'u ya? Home üstü. Heh, tamam. Home üstüne gidelim. Yukarıda açalım. Burada bir durmayalım yani. Yukarıda da zaten spawnerlar çalışıyor. Dediğim gibi arkadaşlar siz de burada kasılmak istiyorsanız böyle güvenilir klan vesaire alıyorsanız. Ben maalesef oyun içi spawnerla kinaslı alamıyorum. Bir kere yaptım çünkü. Yani kaç kişiler gelmek istedi. Burası da o kadar kişiyi kaldırmaz. 50-100 kişiyi kaldıracak bir şey değil. Zaten o zaman XP gelmez. Ben de katılan arkadaşlar teşekkür babında buraya ekliyorum. Haberiniz bilginiz olsun. Şimdi bir bakalım ilk önce neler basıyor. Burada yaylar basıyor arkadaşlar. Burada da kazmaları var. Tamam, güzel. Genelde zaten kazma basıyor diye biliyordum. Burası da böyle. 2M parası var. Chest'ine bakalım, chest'inde neler var. Chest'inde de basça itemler var. Biz gelelim asıl konuya. Slash ihale yazalım. İhale kutusuna tıklayalım. Bakalım ihale kutusunda neler var. Burada satılmayan kazmalar var. Bunu tabi satılmadıkça daha sonra tekrardan ekliyor, satıyor yani galiba. Doğrusu da o. Bakalım bakalım bakalım. Burası kaç sayfa acaba ya? Bir yorumlara yazın bakalım. Tahmininizi yazın. Ben bir sayfadan garanti fazla. Zaten iki sayfa falan olmasını bekliyorum. Ne kadar bakalım. Ufaktan satmaya başlamadan önce şöyle bir bakalım arkadaşlar neler var. Burada 29K'ya falan bir item gördüm. 12K var. Bunlar büyük ihtimal kazma. Arada 5K'lıklar var. Onlar kırılmazlıksız kırılmaz konuşamadım. Onlar kırılmazlığı olmayan şeyler. Set parçaları büyük ihtimal 5K'ya olanlar. Bunlar da genel yani yaklaşık 10K'ya 11K'ya falan koyuyordu kazmaları. 12K'ya 13K'ya falan bunlar da çıkmış. Burada 9K'ya falan da var. Ufaktan şöyle satmaya başlayalım ya. Bismillah diyelim, satmaya başlayalım. 2M parası vardı. Hatta şöyle money diyelim. Money diyelim.
Tam ya tam 2M. O iki tane kazma sattık. Düz 2M parası var diyelim. Bakalım sonunda kaç parası olacak arkadaşlar. İhaleye de basalım şöyle. Lan giremedik. İhaleye de basalım. Yorum kısmına da arkadaşlar siz de şöyle bir şey yapalım. Şifreyi şöyle yapalım bu sefer. Doğru bilin veya yanlış bilin. Onda sıkıntı yok. İki tane bu videoda şifre olacak. Şifreler bu videoda farklı olacak ama bir tık. Onu da söyleyeyim. İlk şifre şöyle olsun. Sizce sonunda ne kadar parası olacak? Onu yoruma yazın arkadaşlar. Yanına oyun isminizi yazın. Ben de video 400 like'ı geçerse, eğer ki 400 like'ı geçmesini bekliyorum paraları atmak için. Video 400 like'ı geçerse 5 kişi 50k para atayım. Doğru söylemeniz önemli değil. Yani video sonunda mesela 5K 5M parası olur ama siz 3 yazmışsınızdır. Atarım, sıkıntı yok. Siz sadece görüşünüzü belirtin yeter. Gidip sonradan bakmayın. Neyse fazla uzatmayalım. Şunları satmaya başlayalım. Bunları satarken de arkadaşlar bu kazmalarla ilgili bir şey söyleyeceğim. Geçen bir muhabbetini yaptık bunun. Karlı, hani nasıl karlı bir XP basarız gibisinden bir muhabbet yaptık biz. Hani ne basayım gibisinden böyle arkadaşlarla bir muhabbet yaptık. Aklımıza kürek geldi. Hani başkası olsa bunu söylemez. Gider kendi basar. Hani parayı kendi yer falan, piyasaya kendi girer de. Bir yorumlara belirtin arkadaşlar. Kürek mantıklı değil mi sizce? Şimdi bir tane diamond harcıyorsunuz. Diamond'ın fiyatı da 500 kinas 600 kinas şu an. Onu hesaplayın yani. Bir tane diamond harcıyorsunuz ve şöyle bir şey var. Hani kürekte servet ve ipeksi çıkması çok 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 önemli değil. Bazı arkadaşlar evet istiyor ama çok önemli değil. Ne yapacaksın sen ipek, hadi belki ipeksiyle bir şey yaparsın da. Ne bileyim servetli kürekle ne yapacağım mesela? Yani tamam hadi illaki bir şey de buldun, yapacak bir şey de buldun da. Çok da önemli değil yani. Kürek bilmiyorum, bir tık mantıklı ama şöyle bir sıkıntısı var. Satılır mı satılmaz mı? Onu da bir yorumlara belirtin. Şimdi küreğe basarsın da satılır mı satılmaz mı? Bu da var. Bu hesabın sahibi de arkadaşlar ortağım yani Eren şey basıyor. Gördüğünüz zaten yay da basıyor arada. Yay ve kazma olarak ilerliyor ama tabii ki en mantıklı şey kazma demiyorum ben burada. Onun XP basma yöntemi o. Zaten yakın zamanda böyle yeni artık böyle hani piyasaya göre önceden zaten kanalda bulabilirsiniz, videosunu çekmiştim. Hani XP nasıl basılır, neye basılır gibi kanalda videosu var ama güncel değil. Şimdi eskiden mesela diyordum örneğin atıyorum tamamen sallıyorum işte set 60 kaydı mesela ama. Set 60 kaydı. Bu arada hala satmaya devam ediyorum. Şu 25 kaldı satalım. Set 60 kaydı diyordum mesela. Hani git set bas, kazma basma ama bu güncel değil şu an örneğin. Onu ne zaman çektim kim bilir. Gidip fikir almak için bakabilirsiniz ama bunun güncel halini de çekeceğim. Hani şu an ne basılır? Şu an hani ne basmanız gerekiyor? Bunun videosunu çekeceğim. Bu arada şu anda bir sayfayı falan geçti yani. Tahminimce 200 sayfa var burada. Bakalım. Daha bu kazmalar da satılacak falan. Güzel. Şöyle 12K'dan 13K'dan fazla bir şey var mı? Onu da merak ettim bir tık. Video açık mı diye baktım bir yandan da açıkmış, tamam. Kendi kendime bu kadar zaman konuşsam sıkıntı olurdu.
Oh. Güzel para geliyor ha. 2M'le başladık, 3.5 oldu. 1.5M kastık, daha bence yarısına bile gelmedik. Ama hep böyle farkındaysanız şeye basmış arkadaşlar. Hani kazma basmış. Benim ortak demek ki kazmacı abi. Ama dediğim gibi kazma basmanın eksi yönleri de var. Ne o eksi yönü? Herkes basıyor. Satılmayabilir. Hele ki VIP'niz yoksa, ki ortamda VIP var, o yüzden satabiliyor. VIP'niz yoksa sıkıntı yani. Bir item satmak, özellikle kazma satmak, herkes basıyor. Ama mesela küreği çok insan basmıyor. Şöyle bir ihaleden bakalım hatta kaç kişi basmış. Bir kişi basmış. Başka görüyor musunuz? Görmüyorsunuz büyük ihtimal. Ben görmüyorum çünkü. Yani bir tane kürek var. Balta yok bile mesela. Herkes kazma. PvP itemleri. O yüzden yani böyle kürek piyasasına girebilirsiniz. Tabii bu hani bir tavsiye sadece benden. Hani yapmak zorunda değilsiniz. Ben girer miyim? Şu an XP basmıyorum çok seri seri ama belki girerim basmaya başlarsam. Niye olmasın? Çünkü kazmayı 12K'ya satıp küreği de 10K'ya satarım ben yani. Şu an arkadaş 9K'ya koymuş ama ben 10K'ya satarım. Öyle düşünüyorum. Şunları da satmaya devam edelim. Oo bak 385K arkadaşlar, bu büyük ihtimal şey Fener satmış. 380 aynen. Sıfırdan titanyum videosunda Fener'i çünkü ben 370'e falan almıştım. 385'e Fener satmış benim ortak. Oha paraya bakın, 2.6 M kastım, farkında değilim. Ne para kasmış bu ya? 3 spawner falan kasmış. Ve arkadaşlar bunu da böyle dediğim gibi yani bir hafta 2 hafta sürede kasmadı. Galiba 2-3 gün sürede kastı. XP yerinde şu sıralar gerçekten güzel XP geliyor. Anlamadım neden. Bir tık galiba böyle makine değişikliği falan oldu. Titanyum'da bir şey oldu sonoyuncuda. Burada yayda bak, yayda satıyor demek ki. Bu satılmamış ama diğerleri satılmış olabilir. Herhalde makine değişikliği oldu. Bizim XP yerinde aşırı derece XP geliyor yani. Şurada 20K büyük ihtimal bu yay. Aşırı derece XP geliyor. Normalde bu kadar gelmiyordu. Şöyle diyeyim ben size. Gece 1'de 2'de mesela çok güzel XP geliyordu eskiden. Ama o XP'ler artık sabah da geliyor. Bilmiyorum neden. Lag bir tık azaldı herhalde. XP'ler falan havada böyle uçuşmuyor, kaçışmıyor. Şu an iyi durum ve şu an şey de var gerçi. Aşağıdaki spawner yerinde o kadar eskisi kadar dolu değil. Eskisinden çok doluydu. Şu an biraz daha rahat yani herkes girip rahat rahat XP'sini kasabiliyor. Eren de yani benim ortak da bunun sayesinde bu kadar şeyi kastığını düşünüyorum. Dediğim gibi uzun vadede değil yani. Ben mesela kendi ihale depom patlatma videosunda bir hafta, 2 hafta, 3 haftada bastım itemlerde. Bu kısa vade. Bunlar kısa vadede basılan itemler. 5M'i devirdik. Hala da devam ediyoruz ve daha bu kadar da kazma var ya. Bu bayağı basmış, bayağı basmış. Günde galiba 300-400 kazma basıyor bu. Siz hesaplayın. Kazmanın tanesi 10K olsa 300 kazma 3M yapar. Ki 10K da değil, 12-13K'ya falan da gidiyor. Günde yani Kaç spawner oluyor? 1.710'sa 2-3 tane spawner alıyor günde. Yani tek başına güzel. Bir de ortağı olsa demek ki. <laughs> Ortağı var aslında, ben varım ama ben uğraşmıyorum. Şu sıralar biraz uğraşmıyorum. Satmaya devam edelim. Bir şey de hatırlatacağım arkadaşlar. Bildiğiniz gibi sizin hesaplarınıza girip video çekiyordum. Hesaplarınızı inceliyordum. Bunun için hala o seriyi devam ettireceğim yani. Discord özelden bana ulaşabilirsiniz. Açıklama kısmında Discord adresim var. Oradan ulaşabilirsiniz. Claim'inizin SS'lerini atabilirsiniz ama lütfen böyle büyük gezilesi claim'leri atın ve arkadaşlar neredeyse bitti artık. Gezilesi claim'leri atın. Yani siz bir videoyu hani açtığınızda kendi claim'inizi izler misiniz? İzlerseniz o claim'i atın bana. Böyle biraz daha iyi claim'ler olsun ki herkes güzel claim görebilsin. O claim'lerinizi atabilirsiniz. Claim'iniz çok çok güzelse belki videodan çıkarken bir hediye de bırakabilirim hesabınıza. Bilginiz olsun ama Discord'dan uğraşın. Başka hiçbir yerden uğraşmayın. 10K, 9K, 15K bayağı güzel muhabbet sohbet ettik. Güzel oldu ya. Yorumlara falan da yazmak istediğiniz şeyleri yazabilirsiniz. Muhabbet sohbet ederiz yani. Sorunuz bir şeyiniz varsa. Yoruldum. Ama değdi arkadaşlar ya. 4M 100K para kastık. Şöyle bir money diyelim. Yani o başta 2-3 tane kazmayı da şey yapmıştık. 4M 100K para kastık. Gerçekten güzel bir para oldu. 4M 100K ile kaç spawner alınır? 3 tane falan alınır işte. Dur hemen hemen bak. Sizin için hemen telefon, o klasik telefonu <laughs> çıkaralım. Bak şimdi. 4 bölü 1.7. Ben tam böyle yani biliyorum zaten. Tam hesabını yapayım. 2.35 tane spawner alabilirsiniz arkadaşlar. Bir tane, yani 3 tane spawner'ın yarısını falan diyormuşum şunu, o espriye girmeyelim. Ya 2-3 tane biraz daha zorlasanız 2-3 tane spawner alırmışsınız. Güzel iş yani ve satılmayanları da hesaplayacağım. Bir saniye, satılmayanları da merak ettim. Hepsini düz hesap 10K'dan hesaplayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 22, 33, 44, 55, 66, 77, 88 diyelim. Tamam, 88. Bunlar da satılsa 880K. Hadi 12 falan olsa burada 9K arkadaşlar. Para var. 10 da eklersek 7 an para olacakmış. Bunlar da satılsa daha da burada bastıkları falan var. Neyse güzel güzel. Ben 4 tam paraya çökerim. Önceden de 2 M vardı. 6 tam paraya çökerim. Videonun şifresini başta vermiştim arkadaşlar. Onu zaten biliyorsunuz. Şöyle bir şey daha yapalım. İkinci şifreyi de şöyle yapalım. Instagram adresim açıklama kısmında AWPC Alim zaten şu anda ekranda görüyorsunuzdur büyük ihtimal. Instagram'dan takip eden 5 kişiye de 50k para atalım. Oradan da ne oluyor lan? Bir dakika. 5 kişi. 5 kişi 50k attık. 5 kere 5 25. 500k para. Neyse, sıkıntı yok. 3 kişiye deseydim. Neyse, sıkıntı yok. Instagram'dan takip eden 5 kişiye de 50k para atacağım. Takip ettikten sonra bana niye atmadın demeyin arkadaşlar. Lütfen 5 kişi ya atmıştırım büyük ihtimal. Ve bunun için de 400 like'ı geçmesi gerekiyor videonun. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Yorum kısmına veya Discord'da video öneri odasına video önerinizi yazabilirsiniz. Çok güzel öneriniz varsa sizlerle beraber de çekerim bu videoları. Beraber eğleniriz, sohbet muhabbet video çekeriz. Lan bunun kafasında kurbağa mı var? Bir dakika.
Kafasında kurbağa şeyi var ama göremiyorum. Nasıl göreceğim ben bunu? Şöyle yapsak göremiyorum. Neyse kafada kurbağa var galiba. Allah Allah, bak merak ettim. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Yakın zamanda, her videoda bunu söylüyorum ama başlayamıyorum. Yakın zamanda canlı yayınlara başlayacağım. Bunları kaçırmamak için de bildirim almak için de çan işaretine basmayı unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.